Selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bugün şu arkamda görmüş olduğunuz paketle bir video çekiyorum. O kadar tatlı bir şey ki şuna bakar mısınız? Bunun içerisinde çocukların kullanabileceği makyaj malzemeleri var. E, bunu yurt dışından getirttim. Getirttim derken yurt dışından sipariş ettim. Aslında e, Türkiye'deki bir siteden sipariş ettim ama yurt dışından getirttiler falan filan, öyle bir şey. Bir ton gümrük ücreti falan ödedik. <laughs> Şöyle çok güzel bir paket şu anda, bakar mısınız ya? Ben bunu böyle kombin yapar kullanırım dışarıya çıkarken. <laughs> Yaparım bu arada. <laughs> Şimdi size içini göstereceğim. O kadar güzel ürünler var ki. Açıyorum, hazır mısınız? Tada! Böyle kapağında makyaj fırçaları var. Bu arada çok hızlı bir giriş yaptım çünkü çok heyecanlıyım. Ee, yılbaşından önce sipariş etmiştim bu ürünleri. Yani bu paketi ve bugün geldi. Çünkü gümrükten geçmesi falan filan derken bayağı bir uzun sürdü. Geldi ve ben hemen işten geldim, yemeğimi yedim ve video çekiyorum şu anda. O yüzden hızlı bir giriş yapmış olabilirim. Çok heyecanlıyım. Ürünler o kadar tatlı ki. Şöyle tek tek göstereceğim zaten size ama şöyle paketi göstereyim. Hepsi bu arada e, dışında ekstra bir ambalajları vardı. Ben söktüm. Böyle dağınık şekilde gelmiyor. Hepsi şu tarz ambalajların içerisinde geliyor. E, burada bir ayna var ama bu yalancı ayna, baktığınız zaman görünmüyor. Burada fırçaları, burada makyaj malzemeleri var. Şimdi size tek tek bunları göstereceğim. Daha sonra bu ürünlerle makyaj yapacağız. E, şu an yüzümde zaten fondöten ve rimel var. Onun dışında işte highlighter, allık, far falan yok. Zaten buradaki ürünlerde onları tamamlayacak ürünler olduğu için bence güzel bir makyaj olacak diye düşünüyorum. İlk olarak şöyle bir törpü seti var. İki tane törpü var. Şurada bir pamuk var. Ne işe yarıyor hiç bilmiyorum şurada. Hatta durun açayım, detaylı göstereyim. Şöyle stickerlar var, unicorn falan. Bunları tırnağımıza yapıştırırız. Ya şuna bakın. Böyle bir ped var. Manikür pedi olabilir. Aa, bu parmaklarınızın arasını takmak için şu şeyden var. İsmini bilmiyorum. Aa, pamuğum düştü. Böyle de bir törpüsü var. Bunları içine koyalım. Bunlar birazcık daha şu an kullanamayacağımız ürünler. Ama şunu kullanabiliriz. Ay pamuğum nerede? Oje sürdükten sonra o sticker yapıştırabiliriz. Hemen bunu böyle kaldırıyorum. Daha sonra şöyle bir far paleti var. Şöyle gayet parıltılı pırıltılı bir şey, çok güzel. Ama bunda şeyi beğenmedim. Siz mesela görebiliyor musunuz şu an bilmiyorum ama ürün o kadar çok az ki içinde. Sadece böyle, böyle dibinde çok az kalmış. Ee, onu beğenmedim çünkü gerçekten fiyat olarak yüksek bir ürün. Ve çocuklar kullandığında bunu birazcık daha sert kullanacaklar ve bir iki kullanımda bitecek bu. O yüzden ürünler ya belki eridiği için de bilmiyorum. Ama çok az. Mesela şunu highlighter olarak kullanabiliriz. Böyle çoğu ürün parıltılı olduğu için içerisinde highlighter yok ama highlighter olarak kullanabileceğimiz bir sürü far var. Böyle bir far paleti. Çoğunlukla far paleti var bu arada içerisinde.
Sonrasında şöyle bir far paleti var. Nereden açılıyor? Şöyle. Tabii ki de biz bunların hepsini deneyemeyeceğiz ama yine de böyle göstereyim. Belki almak isteyenler olur. Çok tatlı ürünler ya. Tam böyle çocukların oynayacağı tarzda bir şey. Sonra ee, şöyle bir glitter sanırım bu. Bu arada hiçbir ürünün ne olduğu üzerine yazmadığı için hani tahmin belirtiyorum. Ay mum gibi. Bunu glitter olarak şöyle göz üstümüze kullanabiliriz. Ondan sonra yine bir far paleti var. Açamadım. Bu da böyle bir far paleti. Sarı, kırmızı ve beyaz değil, hatta pembe bir renk var. Farlar çok fazla. <laughs> Çocuklar bu kadar farı ne yapacak? Ee, sonra allık olarak düşündüğüm, sanırım allık, hatta far olarak da kullanılabilir bu. Biz bunu allık olarak kullanırız. Böyle bir tatlış bir şey var. Ondan sonra bir tane tarak var. Şöyle. Şöyle aynalı bir tarak. Ama şu an aynasını göstermeyeyim. Bir yansıma yapmasın bu. Sanki arkayı görmüyorsunuz değil mi? Bakayım. Kendinizi görün. Tada! Böyle bir tarak var. Saçlarım kabarmış kız. Ya çok tatlı. Benim küçükken böyle bir tarağım vardı. Çok güzel ya. Bayıldım. Sonrasında iki tane ruj var. Bir tanesi kırmızı, bir tanesi pembe. Yani kırmızı ruj biraz... <laughs> Hmm, çocuklar ne yapacak bu kadar kırmızı ruju? Üf, çok iyi ama. Bu arada bu rujları ben <laughs> kullanırım. Bunlar pastel boya gibi bir şey mi acaba ya? Ha. Abi bayağı da renk veriyor yalnız. Oha. Mesela allığımız olmasaydı bunu allık olarak da kullanabilirdik. Güzelmiş renkleri. Ama kırmızı biraz çocuklara göre bir tık sanki fazla değil mi? Sonra iki tane de e, ojemiz var. <laughs> Şöyle tatlış kurdaleleri olan. Gene kırmızı ve pembe. Aslında tam da kırmızı değil. Böyle e, nar çiçeği mi derler? Öyle bir şey gibi. Mesela bu kapağı birazcık böyle aşınmış. Ojeleri de en son süreriz. Bunlar nasıl bir oje acaba? Normal bir oje mi? Vallahi normal bir oje gibi duruyor. Bunları da en son süreriz. Daha sonra fırçaları göstereyim. Ay. Şöyle. Üç tane fırçamız var. Aldığımız için bir fırçamız var efendim. Bir de kaşlarınızı taramak isterseniz diye böyle bir fırçamız var. <laughs> Bu arada böyle sapları bu şekilde olan yani. Bu arada benim var bundan ya.
Ama benim önceden aynı bu tarzda böyle sapı falan aynı. Böyle bir şeyim vardı. Far fırçalarım vardı. Ha, bunlar birazcık artık gerçek. Ay çok yumuşak. Hadi şimdi makyaja geçebiliriz. Çok heyecanlıyım. Çantamız da burada böyle bizi beklesin. Şimdi makyaja geçiyoruz. E, kameranın şarjı bitmek üzere, o yüzden kısa bir ara vermek zorunda kaldım. Bu arada da dayanamayıp bir tane far e, paletini şöyle gözümde denedim ama e, renksiz olanını denedim gerçekten. Şimdi renkli olanı size deneyeceğim. Şunu denedim. Hani şey olarak denedim. Göz pınarlarıma <laughs> tozlu biraz. Göz pınarlarıma hani bu açık rengi sürüp devamında bu koyu rengi sürsem nasıl olur diye. E, olmuyormuş, onu anladım. Bu renk çok fazla açık olduğu için sadece e, böyle gözünüzde şu an çok da göremiyorsunuzdur. Sildim çünkü. E, parıltılar kalıyor. O yüzden bu rengi kullanmayacağız. E, far olarak şu farı kullanacağım. Çünkü karıştırabileceğim buna benzer başka bir renk olmadığı için tek renk olarak bu farı geçeceğim. Çünkü diğerleri hani mavimsi falan filan renkler. O yüzden bunlar hiç uymayacak. E, bunu kullanacağım. Ondan sonra da şu pırıltılardan da üzerine geçeceğim. İşte şu griyi de zaten highlighter olarak kullanırız. Bakalım. E, fırça konusunda biraz emin olamadım. Yani sanırım en uygun fırça bu gibi. Çünkü birazcık daha böyle tombul bir fırça yok. Bu arada hiç gelmiyor. Bakın. Size gösterince geldi. Birazcık daha bastırmam mı gerekiyor? Aşınacak. Neyse durun bir dakika. Ben de elime aynamı alıyorum çünkü kameradan çok fazla göremiyorum. Şöyle sizin de çok önünüze çıkmasın. Far nerede? Arkadaşlar far nerede? Ama yok ki pigmenti. Hiç yok. Islatmak falan mı gerekiyor acaba fırçayı? Öyle olur mu dersiniz? Bence olur. Yani var evet ama çok az. Pigmenti aşırı az. Biraz böyle bastıra bastıra almam gerekiyor. Ve bu iş bizi biraz uğraştıracak gibi duruyor. Ay. <laughs> Hocam. Çocuk makyaj malzemeleriyle e, makyaj yapmak gerçekten zor bir şeymiş. Görüyor musunuz peki? Şu an aynanın yansımasından ne görüyorsunuz buraları? Ortalık biraz dağınık olabilir, kusura bakmayın. Video çekeceğim diye hevesle bir oturdum var ya buraya. Sanki birazcık daha istiyorum. Bu arada ıslatsak nasıl olur? Mesela makyaj temizleme suyumla birazcık fırçamı ıslatsam. Çok değil, birazcık. Çünkü <laughs> yüzüme sıçradı. Ya yüzüme sıçradı. Çünkü hani gelmiyor.
Şimdi deniyorum tekrar. Hiçbir şey olmadı. Peki kendi fırçalarımla denesem? Yani bir tane far fırçamla denesem. Ama bu arada far fırçalarım da e, temiz <laughs> değil. Acaba biz yanlış fırçayla uyguluyor olabilir miyiz? Şimdi buradaki malzemeleri kullanmak istiyorum. Mesela şu. Çünkü diğer büyük far paleti de bu tarz bir far fırçası var. Bunu denesek. Buna daha iyi geliyor sanki. Böyle. Kameramda bugün bir sorun var. Ne sürekli şarj uyarısı veriyor ya. Neyse artık olduğu kadar. Yani çocuklar için sonuçta nasıl bir şey bekliyorsam ben de. Çok zor. Burada aynayı almak zorundayım çünkü şarj uyarısı verdi ve kameranın ekranı şu an çok karanlık. Kendimi oradan göremiyorum. Hani bir anda video kapanırsa benlik bir sıkıntı yok. <laughs> Kameranın şarjı bitmiştir. Öyle ya da böyle biz bu farı sürdük gibi duruyor. Ha ne dersiniz? Gözüme sanki yumruk yemişim gibi. Nasıl? <laughs> Ha, oldu. Çok zorlu oldu ama oldu. Şu gözüme birazcık az oldu sanki. Buna birazcık da... Evet, bu fırçayla birazcık daha güzel sürülüyor. Birazcık daha sert çünkü. Evet. Farım da farım yani. Bu malzemeleri çocuklara bırakalım gerçekten. Çok zor. Nasıl? Yalnız o kadar çok deldim deştim ki far paletini ama hiçbir şey olmadı. Öyle duruyor. Çünkü gelmiyor, fırçaya gelmiyor. Ee, şimdi bu paleti kullanacağım. Paketi diyorum. Bunun da mesela şeyleri çok daha değişik. Sünger. Bakın bu da sünger. Ee, hangisini? Şunu denemek istiyorum ya. Bunu kullanalım. Aa, bu, bu glitter gibi bir şey. Dokunduğum an böyle dibi göründü. Ama size dedim ya şey diye. O zaman bu gözü elli nasıl süreceğim? Bir dakika. Bu fırçayla sürülmez ki. Size dedim yani çok şey diye. Ee, çok az koymuşlar diye.
Küçük bir problem yaşadık. Ben zannediyorum ki kameranın şarjı bitiyor. O yüzden e, ekran kararıyor. E, şu an sizi ring light'ın tam ortasına oturtturduğum için, yani şurada da görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tam halkanın ortasına koydum sizi. Ring light ısındıkça kamera ısınıyormuş. O yüzden hata veriyormuş. O yüzden ekran bir anda kapandı. Neyse, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok heyecanlıyım ya. Videoda bir şeylik çıkmak, e, çıkması lazım yani. Neyse. Şimdi de bu gözüme sürüyorum. Şu an sürebilirim. Bakın buradan kendimi görebiliyorum artık. Ben bunu zannediyorum far paleti. O yüzden diyorum niye bu kadar az koymuşlar. <laughs> Ya çok iyi. Wow. Kabul edelim, güzel oldu. Görünüyordur umarım ya. Pırıl pırıl parlıyor bakın. Çok iyi. Ama e, bu bununla kullanılmaz. Onu bir söyleyeyim yani. Mesela iki dakika böyle elimle bir müdahale ettim. Birazcık oralar battı. Neyse. E, şimdi far kısmını hallettik. Şeyi merak ediyorum. Bu allığı merak ediyorum. Allığı kullanalım istiyorum. Uf, fırçamın tatlılığı. Şaka mı ya? Derene. Ya bu ne ya? Aşk kokuşko. Ama bu da yine aynı sorunu yaşayacağız sanki. Bunda da hiç gelmiyor. Şaka mı? <laughs> Bu aralar ağzıma şaka mı çok takıldı benim. Eminim herkesin takıldı ama. Allığıma bakın. Ay durun. Çabuk allığıma bakın. Durun, buraya biraz daha süreceğim. Birazcık da burnuma sürebilir miyim? Oha, ben allıktan hiç böyle performans beklemiyordum. Ya tabii ki de bir çocuk allığına göre bu tepkim, size şey yapmayın. Tamam. <laughs> Yani çünkü far paletini, far palet ama farı gördükten sonra böyle bir sonuç beklemiyordum. <laughs> Çok tatlı. Çok tatlı olmadı vallahi aşkına ya. Çıldırmama geldi değil. Bizim kahve makinesi ötüyor. Neyse, bunu da hallettik. Şimdi ruju denedikten sonra buralarıma biraz böyle parıltılar eklemek istiyorum. Çünkü ruju çok merak ediyorum. Hatta ruju videonun başında falan sürmek istiyordum. E, pembe ve kırmızı var. Ben kırmızıyı merak ediyorum bu arada. Kamera tekrar bu uyarı verdi. <laughs> Bu videoyu umarım bugün bitirebiliriz. Sürekli kesilmesi hiç hoşuma gitmiyor videonun. Kırmızı ruj efsane görünüyor bu arada. Hiçbir şey olmadı.
Ruj güzel. <laughs> Yani fena değil. Ben böyle hani kırmızılığı görünce çocuk için biraz çok şey dedim ama ha yine evet çocuğa uygun değil ama şöyle bir baktığınız zaman makyajım fena durmuyor ha. Şimdi buralara highlighter falan deneyeceğiz. Ama öncelikle bir kameramı soğutayım. Yani tekrar uyarı verdi. Bu videonun bu kadar kesilmesini gerçekten istemezdim ama maalesef niyeyse bugün bir aksilik çıkıyor. Güzel bir çözüm buldum ama umarım oradan düşmezsiniz. Ee, şöyle az önce göstermiş olduğum far paletindeki şu renkli highlighter yaparız demiştim ya. Ben bunu far olarak düşündüğüm için demiştim. Bunu e, highlighter olarak kullanmak yerine şu glitter'ı hani şuralarıma böyle e, sürmeyi düşündüm. Biraz değişik olsun istedim. Çünkü göz üstüme zaten bir pırıltı sürdüm. Buralarıma sürmek yerine şuralarıma böyle bir sürmek istedim yani şu an. Şu an öyle denemek istedim. Bunu da fırçayla denemek istiyorum aslında. Ama aynamı alıp geliyorum hemen. Hemen geldim. <laughs> Çok yakındım çünkü. Ya şuna bak. Rujum bu arada. Lütfen biraz da rujumu konuşalım. Bu bayağı böyle cıvık bir şey. Bu arada bu belki başka... Bu ne ya? Bu başka bir şey mi acaba? Bunun kıvamını size göstereyim mi? Çok garip. Şöyle çok mum gibi bir kıvamı var. Başka bir şey mi acaba? Ne olabilir ki? Bunu neyin altına sürebiliriz ki? Highlighter izlenimi veriyor mu? Burada bir garip sakızımsı bir şey oldu. Ha? Acaba bu highlighter mı? Ne diyorsunuz? Bilemedim ki kız. Çok saçma bir dokusu var. Bunu bilen varsa <laughs> bana yazsın. O kadar çok çocuk sesi geliyor ki şu anda. Hmm. Son aşama makyajımızı biraz kötü etti. Abi ne oluyor kamerama, şaka mısın ya? Şu anda ojeyi deneyeceğiz. Bu arada hep kırmızıya gittim farkındaysanız. Hani daha net, birazcık daha net görün diye.
Yani bu ojenin ekstra bir şey var mı bilmiyorum. Hani çocuklar için oje, aslında evet çocuklar kullanıyor ama hani bu ürün çocuk için olduğu için böyle bir oje acaba çıkabilen bir şey mi? Ya da çabuk mu kuruyan bir şey? Ojeler de bu şekilde. Ama çok göremiyorum, beni netliyor ha. Ojeler de tatlı. Bir de diğer rengi de şu iki parmağıma sürelim, onu da görün. Kamera kapanmasın diye acele ediyorum şu an var ya. Neden böyle bir şey oldu hiç anlamış değilim. Garip bir yapısı var. Ya ürünler çocuklar için evet güzel. Hani bir çocuk bunun pigmentini tabii ki de aramayacak. Ama ben de yani beğendim sayılır. Ruju beğendim. Far biraz uğraştırdı. Bu en son sürdüğüm şey highlighter miydi hiçbir fikrim yok. Ama genel olarak makyajımız bu şekildeydi. Yani bir e, çocuğun alıp kullanabileceği ürünlerden böyle bir şey çıkıyor. Far paleti bir sürü koymuşlar. İşte çocuklar artık o renkleri karıştırır eder. O yüzden ben bir uyduramadım renkleri. Şimdi pembeye sarı falan süremedim. Bir de çok zor sürüldüğü için de çok uğraşmamız gerekecek. O yüzden yani makyajım böyle oldu. Bence güzel oldu. <laughs> Video buraya kadardı. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma aşağıdan abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.